Bölüm arkadaşlar. Kayıt başladı mı?
Kayıt başladı, evet.
Baba ikinci bölüme bas hemen.
Level 2.
Arkadaşlar I am Fish oyununun ikinci bölümünü çekiyoruz.
Birinci bölümünü bitirdik.
En son birinci bölümü bitirdik. Bu eve geldik. Biliyorsunuz
Denize ulaştırmıştık ama
bir çocuk aldı bizi. O tekrar kaçacağız.
tekrar kaçacağız.
Bu yüzden de şey yapacağız. Çok zorlanacağız. Olmasınlar bizi, kaçmıyor bize yani. Ama kaçınca siz mutlu oluyorsunuz diye mecbur kaçacağız arkadaşlar. Ay, çatlamadı inşallah. Uy uşağım, ne yapıyorsun la burada? Ben aşağı indim bile baba. <laughs>
Süper.
Çok hızlıyım. Arkadaşlar kestirme yolu kullandığımı babama söylemeyin. <laughs> Alabilirsem ekmeği. Ekmek aldım arkadaşlar. Ne işe yararsa artık. Neyse ben şunun arkasına geçeyim arkadaşlar. İttireyim mis gibi. Ondan sonra şunun arkasına geçmeye çalışıyorum sonra arkadaşlar. Ne biçim ev lan bu? Bu ne biçim ola oğlum? Allah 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 Allah. Oh. Baba, buradan mı gideyim? Buradan mı gideyim? Buradan mı?
Buradan git. Buradan git. Buradan.
Neden?
İçimden öyle geldi.
Peki sen babama iki yol olunca babama göre gidiyorum arkadaşlar. Dıştı bir dıştı bir
Düşürmeseydin iyiydi.
Dibidi tap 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 is tap tap is. Zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge, hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Değil mi lan?
Buradan mı gitsem buradan mı? Doğru. Doğru. Bence güzel olan burası ya. Burası da lan buraya cam çapakları ne gelmiş? Uy uşağım. Düşürdüm uşağım. Bir bilseniz ben ne kadar masum bir kedi miyim. Hep burada düşüyorum. Neden mi? Çünkü çok sert. En iyisi ben bir diğer tarafa gideyim değil mi baba?
Evet, diğer tarafa git bakalım.
Ama en eğlenceli olan da bu taraf ya. Ama orası zor da. Oha, adam var. Gittiğim yolda adam da olacak. Ha, şimdi ayvayı yemedim mi ben? Yedim. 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 Dur işte bir değil, dur işte bir değil. Ne alaka? Oradan düşerse kırılmaz. Abi ne yaptınız siz de ya? En şeffaf cama mı koydunuz bize? Oyunun yapımcısı biz ölelim diye her yolu denemiş. Hile mi kullanıp geçeyim? Ne yapayım oğlum ya? Ay uşağım buradan da geçemiyorum ya. Şurada çok kalın bir yer var. Burası dönmeli. Bence ben bu taraftan zortlaya zortlaya geçeyim.
Vay be.
Zort.
Güzel konuş.
Sen geçmeyi dene. Sen geçmeyi bir dene. Ben kaçtır deniyorum. Bir türlü geçemedim ya. Buradan, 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 buradan. Buradan geçmeyi dene. Ama burada işler çok zorlaşacak. Haberin olsun yani. Yani. Evlat. Buradan. Dırış dibidi, dırış dibidi, dırış dibidi. O tarafa gitme işte, o tarafa gitme. Checkpoint, checkpoint, checkpoint. Bundan sonrasını ben biliyorum, bana verebilirsin. Tabi durabilirsen, tabi durabilirsen ve durdun.
Durdum.
Bana ver.
Ne yapacağım?
Bana ver, ne yapacağımı biliyorum. Trambolinin.
Üstüne atlayacağım.
Oba havuza.
Havuzdan lama.
Kurtulmuş sayılır mı şimdi?
Sayılmaz.
Ha, ekmek var ekmek. Karnını doyur.
Nerede?
Orada.
Aa. <laughs> Yedim. Buradan lağıma gidiyoruz.
Hadi git bakalım.
Nefes alamıyorum. Yapıştım. Sabuna yapıştım.
Lağımın içinde jet hızında bir yolculuk.
<laughs>
Aa, nasıl sürükleniyor ama.
Lağım değil burası. Birazdan lağıma geliyoruz. Al sana lağım.
Aa, bayağı da uzun bir yolculuk oldu. Yine zıplamalı şeyler bizi bekliyor.
Şunlara değmememiz lazım. Ben aradan falan geçemiyorum lan.
Onların üstünden atlayacaksınız galiba.
Ama bunlara değince de sıkıntı ya. Oh, yukarı çıkmayı bilmiyorum.
Nasıl bilmiyor ya. Bu ne?
Daha fazla aşağı indirdim, sağ ol.
Hiçbir Böyle zıplıyorduk ya oğlum.
Değil. Aa, aa.
Çöpe takılma, çöpe takılma, geri yap.
Neyse ki böyle.
Geri. Ölüyor. Neyse ki falan değil, geri yapacağım.
Dış sibidi, dış sibidi. Dibidi yes. Lan lağım boşluğuna da girmezsin. Biz buradan.
Öbür tarafa gitmem lazım.
Vış. Hı. Burada bana çarpamazlar. Evet. Üstte hangi şey? Aa. Hoppa.
Hova.
1, 2, 3. Ah. 1, 2, 3.
Oo, yeni checkpoint noktası.
Checkpoint'imizi aldık. Ama neden lağım ya? Çişlerde yüzüyoruz biz şu anda. Neden lağım?
Ne bileyim.
İşte biridir.
Bunlar çok sıkıntı işte. Annesinin uşağı. Arkadaşlar bayağı süredir konuşmuyoruz. Arkadaşlar değmemem lazım. Cidden hiçbir şey değmemem lazım. Ah, ah, ah. Hayır be, hayır, hayır, hiçbir şey değmemem lazım arkadaşlar. Yağın boşluğunda hiçbir şey değmemem lazım. Ne yüksek yaptınız lan burayı siz? Ay uşağım ya. Ay, ne biçim şey bu? Diplerde yüzüyorum. O sırada bir uyarı geldi. Nyam nyam.
Hayat nasıl yapacağını buldun mu?
Nasıl yapacağım biliyor musun?
Buradan hızlanacaksın, hızlanacaksın, geleceksin oraya zıplayacaksın. Öbür tarafına. Evet böyle ama erken zıpladın.
Erken değil. Sadece tutturamadım şeyi.
Erken zıpladın.
Huy.
Erken zıpladın.
Uşağım ya. Ya ne yapayım havaya?
Aha iğne saplandı. Eyvah gide yere yere. Gide yere gel. Geri geri gel. Geri geri gel ölecek.
Geri geri gelsem de oh, Allah'tan kurtuldum.
Bak kurtuldu işte.
Ay. Bardakta da böyle taktik verseydin bana.
Bardakta da dedim geri geri gel dedim. Sen iyi böyle bir şey olmaz dedim.
Oy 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 oy.
Ha koy ha. Bu kadar geri gelsen yeter. O kadar gitme. Orada zıpladığında da geri kalıyorsun zaten.
Şöyle zıplarım aslında.
Bu kadar yeter.
Ay bardak.
Bardağa takıldım.
Bardak. Nerede bardak? Hi hi. Acaba bunların gittiği delikten ben de gideyim mi lan?
Bilmez.
Belki giderdim.
Bak şimdi
Diğer delikten.
biraz da akıntıyı kullanaraktan buradan böyle çapraz gelip hızlandırıp zıplayacaksın.
Tamam.
Yoksa 5,5 saat burada oyalanırsın.
Sen yapsana. Sen de ne?
Şimdi bu yöne doğru bir akıntı var ya zaten. Tamam mı? Hem akıntının gücünü kullanacağız. Buradan hızlanacağız, zıplayacağız.
Çok güzel kullandım. <laughs>
Erken zıpladık.
Lan yırtık donlarınızı neden atıyorsunuz? Yazık değil mi lan lama? Lama geldik. Sefa getirdik. Çıksana şunun üstüne. Çık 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 çık. Çık çık şeyler yap. Bıktım.
Buraya bile çıkabiliyoruz yani, oraya çıkamıyoruz ya. İlginç ya.
Atlet takıldı.
Atlet değil o. Plastik atık. Galiba eseri aldı.
Ama kafasına sıkıştı o. Süzgeçleri daha aşağıda yani.
Yani. Ölmeyebilirdi hemen.
Yani. Abicim neden?
Bu sefer karşıdan gelmeyi deneyeceğim.
Neden lağım boşluğuna böyle bir şey yapıyorsunuz anlamıyorum ki. Hiçbir pislik sulara gidemezsin diye. O zaman niye uyarıyorsunuz bize? O zaman niye bizi uyarıyorsunuz Allah Allah.
Hiç zıplayamadı.
Dibe dal öyle zıpla.
Hayret bir şey ya.
He. Dibe dal öyle zıpla. Hadi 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 hadi. Erken zıpladın ama erken. Çok erken. Dibe dal, dibe dal. Aferin. Şimdi dibe dal ve zıpla.
İşte bu be.
Bundan sonrası bende. O zaman artık başka yerlere gidebiliriz ya, değil mi?
Evet.
Şuradan geçebilirsek. Dibe dalayım ben neyse. Şöyle azıcık Bir tık daha. Burada dip adalayım. Uy, uşağım nereye gidiyoruz gene ya? Uy, aklısı aklısı. Lan midemizi mi bulandırmaya çalışıyorsunuz? Neden böyle? Aa, lağım boşluğu borusuna geldik. Lan buraya nasıl çıkar? Lağım boşluğu borusuna geldik. Ne? Bu tarafa da mı yol var? Ben bu yoldan gideyim o zaman. Aa. Bir yoldan gittim ama. Ne? Cidden beni buraya mı attı? Baba düştüğüm yere bak. Lan burası sabunlu değil mi?
Bilmiyorum, sabun koymadıysa değildir.
Aa, burada bizi adam kovalıyor. Ni na na ni. Hayvan yedik işte.
Aha, işte buna hükmedebiliyorsun.
Gelme gelme gelme. Ne olur gelme ne olur. Neden?
Yeni checkpoint noktasına ulaştım.
Neden geliyorsun amca?
Aha.
Neden geliyorsun yani? Ama amacın ne?
Yardır yardır. Hayır, yukarı çıkamaz. Oradan ya, düz yerden gel.
Hayır amca hayır. Hayır aklından bile geçirme amca. Neden bizi balığız diye kovalıyorsun, yiyeceğim mi?
Götürüp akvaryuma koyacak yine.
Please, slow down a little.
He sar. Yazık lan bize. Evimize dönelim. Taşlar çok sıkıntı şu taşlar.
What is...
Ekmek. Seviyorum. Ya point.
What is...
Abicim senin sorunun mu var? Hastaneye git istiyorsan bir. Hah burada ya. Ben nereye gideceğimi iyi biliyorum.
Havuza mı gideceğiz?
Hı hı. Havuzda fış fış diye olacak.
Aa, yardır.
Hui.
Oo, ikinci bölüm de tamamlandı.
Üçüncü bölüme geç.
Continue.
Bunu hemen yükleme ikinci bölümü.
Bir dakika, bir dakika. Niye hemen yüklemiyormuş?
İki.